Tr724 YouTube kanalında Tarık Toros'un "Şimdi Meral Hanım fosforlu rejimin yanında mı hizalanmış oluyor" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Bakın, iktidar muhalefet fark etmez. Partilerin kimi politikalarını alkışlamak, kimi politikalarını yermek sizi muhalif veya yandaş yapmaz. Maalesef sürekli övmeye veya taşlamaya dayalı bir politik kültürde bunu anlatmak çok güç. Yine LGBT veya feminist hareket, vegan yaşam biçimi, deizm, ateist kişi ya da gruplarla empati sizi hak savunucusu yapar. Onlardan olup olmadığınıza bakılmaz. Dünyada engin kültür artık buna böyle bakıyor ve böyle karşılıyor. Değilse kendi mahallenizin bürokratı, mücadelecisi olursunuz. Bu da bir şeydir tabii. Ve fakat yaptığınız, yapacağınız güdük kalır. İnsan haklarını içselleştirmek zihnen mahalleden çıkmakla başlar. Bu egzersizi yapmadan samimiyet testinden geçemezsiniz. Geçmişte kimi spesifik konularda kimi mahalle sakinlerinin gerisinde olduğumu kabul ederim. Şaşırdığım şu: onlar yerlerinde sayarken öğrenmeyi sürdürmeye gayret ettim. Bakış açıma kalite kazandırmak temel amacım oldu. Epey süre mahallenin yerinde saymasına takıldım. Bunu atlatmam uzun sürmedi. Artık gezegenlerimiz farklı. Bugün bu çağda ortalama Türkiye eğitimi alan bir kişi, yani orta ikiye kadar okumuşsa, işkence altında imzalatılan ifadelerle yargısız infazın, insan kaçırmaların, kan bağıyla suç isnadının, fişlemelerin, mala mülke çökmenin, kanunların suç saymadığı eylemleri suç saymanın ve suç uydurmanın karşısında yer alır. Kendi anayasa ve yasalarına uymayan devlete bir dakika der. Uluslararası sözleşmeleri çiğneyen saray yargısını topa tutar. Eşinden dayak yiyen kadının ayağa kalkmış mahalleye kocamdır döver de sever de demesine kulak asılmayacağı gibi hak ihlalleri iç mesele değildir. Başka mahallede olduğu sürece görmezden gelinecek, ülkede sistematik işkence yok diyerek geçiştirilecek bir konu değildir. Hele hele çarpıttınız, yanlış anlaşılmışsa özür de diledik nokta diye kapatılacak bir mevzu hiç değildir. Noktalayan noktalanır. Başa dönelim. Kimi politikaları desteklemek, kimi hak ihlallerini gündeme getirmek veya kimi hak savunucularına destek vermek sizi onlardan yapmaz, sizi insan yapar. Bir farkla. İç politikadan güncel örnek. Meral Akşener ve partisi savaş tezkeresine evet dedi. Hatırlayalım, iktidarın büyük ortağı Akşener'i Rize'de linç etmeye kalkanlara cesaret verip "Daha neler olacak neler, bunlar daha iyi günler" dememiş miydi? İktidarın küçük ortağı Fosforlu Meral diye çirkin bir kampanya tertip etmemiş miydi?
Bahçeli Konya'dan üst kurul delegelerini çağırdı ve orada bana Fosforlu Cevriye dedi. Konyalı iki genç delege bunu kastedildiği manada fahişe olarak algıladılar ve ağlayarak bana geldiler. Öyle olmadığını, sert, eli sopalı bir kadın olduğunu söylemek zorunda kaldım. Ben onu korurken gelip giden herkese kahkahalar içinde bir yıl boyunca bunu söyledi. Meral Akşener, 10 Mart 2021, Meclis İYİ Parti Grubu. Merak ediyorum, Akşener gençlere şimdi ne diyecek, diyor Tarık Toros TR724'teki köşesinde.